Selam arkadaşlar. Bugün sizinle yeni aldığım ürünlerle geldim. L'Oreal'ın bu C vitaminli salisilik asitli aydınlatıcı temizleyiciyle. Söylerken birazcık şey olmuş olabilirim. Yanlış söylemiş olabilirim. Yeni kullandım ama şöyle söyleyeyim. Yani yüzüme kullandığım anda verdiği o aydınlık ve ışıltı gerçekten inanılmaz. Yani alın aldırın. İkincisi de L'Oreal'ın bu toniği. Yine C vitaminli. Bir de ben bunları Migros'tan indirimle aldım. Yani koşun bakın derim. Hani sonra L'Oreal'ın bu serumunu aldım. Bunu da yeni kullanmaya başladım. Yeni aldım bunu da. Bu da C vitaminli ve yani bu da yüzümde bıraktığı hissiyatı çok seviyorum. Şu an bunları yüzüme sürdüm bu arada. Tabii ki de benim vazgeçilmezim La Roche-Posay'ın bu gözaltı nemlendiricisi. Buna bayılıyorum. Yani bayılıyorum o derece. Ve şimdi evet, geri kalan makyajıma başlayalım. Bir de birkaç tane yeni ürün aldım. Onları kullanacağız. Yine bu Garnier'ın C vitaminli ton eşitleyici güneş kremini süreceğiz. Evet, böyle. Yüzüm daha da canlılaştı. Çok seviyorum bu görüntüyü. Normalde böyle sesli videolar çekmeyi sevmiyorum. Bilmiyorum, yani alışık değilim. Ama alışacağız. Şimdi yüzüme herhangi diğer ürünler kullanmadan önce yüzümü birazcık bununla aydınlatmak istiyorum. İnşallah aydınlatacağım. Bir anda yüzüme sıçrıyormuş. Yok.
Ben böyle yüzü daha güzel görüntü olduğunu düşünüyorum. Kullandığım ürünleri bulamıyorum şu anda. Buldum. Alacağım inşallah. Evet. L'Oreal'ın bu Glotion'unu kullanıyorum. Bu pembe alt tonlu olan. Oh. Bayağı bayağı sürdüm. Neyse, bunu yedireceğiz. Mecbur. Kadın elleri. Elime bile verdi. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu simleri ben buradan görebiliyorum. Yani. Biraz hunharca sürüyor olabilirim. Ama ben öyle ama şöyle nazik olayım falan pek beceremiyorum. Asıl ben bu yani. Ben böyleyim. Tamamdır. Evet, allık olarak yine L'Oreal'ın bu 625 numaralı olan aldığını süreceğiz. Bugün hafif bir makyaj yapacağım çünkü yaylaya gidiyoruz. O yüzden çok abartmamam lazım. Kime güzel görüneceksin, değil mi? Ama öyle düşünmemek lazım. Ben kendime güzel görünmek istiyorum.
Sanki eşit olmadı. Ay. Eşit olmadı. Pek eşit hissedemedim. Şu an burası daha az pembeymiş gibi geldi. O yüzden biraz daha şurada biraz daha süreyim ya. En fazla ne olabilir ki? Deyip benim anlık körlüğü. Ama fırçamın ucu birazcık ıslak olduğu için de emiyor galiba. Oldu. Neyse yeter bu kadar. İyi böyle. Şimdi göz altıma bu Biolis'in 132 numaralı gözaltı kapatıcısını getireceğim. Bunu bitirmeye çalışıyorum. Daha önce L'Oreal'in kırmızı kapaklı olan, şimdi adını hatırlamıyorum. Onu bitirdim. Ama benim asıl bağımlılığım göstereceğim bir dakika. Bu. Yani bundan kaç defa bitirdim hatırlamıyorum bile. O derece seviyorum. Bunu sadece göz altıma sürmek istiyorum bugün. Bence tamam. Evet, şimdi yeni aldığım ve daha denemediğim, sabırsızlandığım, ne tepki vereceğimi bilmediğim maskaraya geçeceğiz. Tabii ki de bu. Yani herkes aldı ve ben kaldım dedim. Ben de almalıyım. Maybelline New York'un o yeni çıkan maskarası. Evet, biz de deniyoruz. Ama ilk önce kirpiklerimi kıvırıp geliyorum. Unuttum.
Evet, kirpiklerimi kıvırdım geldim. Böyle bile çok güzel gözüküyor. Yani maskara sürmeden ayrı. Şimdi maskaramızı sürelim. Bunu sadece şu an bu gözüme sürüp bakacağız. Çok fazla kamerada süremiyorum. Şu an ilk katı sürdüm ve iki gözümün arasındaki fark, yani benim gördüğüm bu gözüm şu an daha keskin. Yani bu biraz daha ortalı. Yani benim kipriklerim yani çok düşük. Yani bütün maskaralarda sürdükten sonra her seferinde aşağı düşüyor. Bu neden oluyor bilmiyorum. Ama ona rağmen bence güzel. Yani ben pigmentini beğendim. İki gözüm de bitti. Sıra geldi o. Evet, nazar değdi. Lifter Liner ve Maybelline'in bu dudak yakan, dudak botoksu mu desem artık bilmiyorum. Bu iki ürünü deniyoruz. Yani ben neden bunlara bu kadar geç kaldım bilmiyorum ama deniyoruz. Ben böyle süremeyeceğim galiba. Evet, dudağımı çerçeveledim. Şimdi sıra rujumuzda. Biraz iç çektim çünkü hafif, yani bilmediğim için nasıl bir acıyla karşılaşacağım bilmiyorum.
Bence çok güzel oldu. Ama keşke şu ortasına kırmızı tint geçseydim. Bir yapabilir miyim deneyeceğim. Geliyorum. Makyajım bitti. Saçımı zaten yapmıştım. Evet, böyleyiz.